Merhaba, Seyhan Tabanoğlu ben. Bugün Aydın ili Söke ilçesi Doğanbey'e bağlı Karina Koyu'nu çekiyoruz. Karina Koyu'ndaki buradaki yapılar eskiden Rumların yaşadığı dönemde. Burası gümrük binalarının olduğu yermiş. Şu anda restoranlar var. Harika. Buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Hadi bakalım siz biraz gezin. Evet, Didim'in köylerine giderken yanlışlıkla bir yere girdim ama harika bir görüntüler aldım sizler için. Karina diye bir kafenin olduğu yer. Merhaba, iyi işler. Ya buraya gelmenizi tavsiye ederim.
Yıkık bir taş ev var burada. İlgilenmek isteyenler. Gerçi Kafe Karina da numarasını yazmış. Onlarla irtibata geçebilirsiniz. Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Şuraya bak ya. Uf, harika bir yer burası. Ne haber pisi? Şunun güzelliğine bakın şu evin. Evet, buraya gelmek isterseniz Söke'den ayrıldıktan sonra Doğanbey Köyü var. Doğanbey Köyü geçtikten sonra Doğanbey Köyü'nü geçtikten sonra Karina Restoran'ı takip edeceksiniz. Karina Kafe. Onun olduğu yer. Hadi bakalım devam edelim. Ördeklerimiz de var.
Böyle bir balık restoranı da var. Harika bir yer. Tavsiye ediyorum. Sağ olun. Evet, Karina Restoran ve Gümrük Restoran yan yana. Burada herkes akraba zaten. Gümrük Restoran'daki balıkları göstereyim size. Birazdan çok kalabalık olacak, o yüzden videomuzu çekmeye çalışıyoruz. Balıkların hepsi buradaki denizden, buradan geliyor. Evet, bakın şurada levrek var. Çıpra. Evren. Şu balık. Şu. Bu ne?
Bu kofan abi. Bunu dün bak. Bunu kendimiz yakaladık biz.
Evet, taze taze balıklar.
Şu levrek.
Of, bakar mısınız koca bir levrek.
Melikop var abi.
Hepsi buradan çıkıyor değil mi?
Evet. Deniz çupraları var.
Doğru söyledik. Deniz çupraları.
Levrek var. Barbun var. Kefal var burada.
Barbunlar nerede? Barbunları da bir görseydik.
Abi barbunlar mutfakta piştiği için yan taraf.
Ha, mutfakta, okey. Tamam. Bir restoran iç.
Barbunlar buranın değil, yalan söylemem.
Tamam, barbun.
Buranın barbunu değil yani. Yok çünkü burada.
Tamam. Buradan barbun çıkmıyormuş. Evet, restoranın içine bir girelim. Deniz kıyısındaki yerini gördünüz. Kolay gelsin. Çok soğuklarda burada da oturabilir insanlar değil mi?
Tabii tabii üst katımız da var işte.
Mutfağa girmemde sakınca var mı?
Yo yo bakabilirsin.
Evet, mutfağımız burada.
Mezelerimiz hazırlanıyor.
Kolay gelsin abla.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Bir de üst kata çıkalım. Bu da yayık ayran için. Evet, Karina Koyu'nda kuş gözlem yuvası burası. Kulesi daha doğrusu. Kuş gözlem kulesi diye geçiyor. Dilek Yarımadası ise Büyük Menderes Deltası'nın Milli Parkı'nın olduğu bölge aslında burada. Ben buradan kuşları görebiliyorum şurada. Bakar mısınız? Burası kesinlikle gelinmesi gereken bir yer. Karina Koyu. Muhteşem bir yer. Restoranlar, kafeler mevcut. Evet. Karina Koyu'nu çektik. Şimdi ne yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar? Lütfen kanalıma abone olmayı, bütün bildirim zilini açmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Daha yeni yerlerde görüşmek üzere.